Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere M dört yüz altmış sekizi Z A ile değil de Z P ile almayı göstereceğim. Bu kesinlikle bir hile ya da bug değil. Arkadaşlar geliyorsunuz. Önce size M dört yüz altmış sekizin gerçekten parayla satıldığını göstereyim. Şuradan popülariteyi seçiyoruz. Şuradan da makinalı. Gördüğünüz gibi M dört yüz altmış sekiz. Şimdi bunu size nasıl Z P ile kazanacağınızı gösteriyorum. Kasalara geliyorsunuz. Ve Zula kasası. Arkadaşlar şimdi ben bunu yaklaştırırım sizler için. Gördüğünüz gibi Zula kasasından çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi. üç günlük. Yani arkadaşlar, yani nasıl diyeyim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela bende deseni var. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi M dört yüz altmış sekizi parayla değil Z P ile de alabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar birazdan çıkacak olan abone ol yazısına tıklayarak bana abone olabilirsiniz.